İlk düdük geliyor. Efe Can topa dokundu. Mücadeleye Corendon Alanyaspor başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Dumbia'dan kalecisine Runarsson. Erencan koşuyor. Sekti top Erencan. Erencan aldı topu. Ceza sahası ön çizgisi Erencan topu ağlarda attı golü Erencan. Öne geçiyor Corendon Alanyaspor 8. dakika. Uzun gönderdi Runarsson. Savunma arkasına sarktı Erencan. Rakibinden kurtuldu. Karşı karşıya kaldı ve topu ağlara gönderiyor. Havalandırdı Atama. İsabetli olmadı. Fatih yumuşattı göğsüyle. Efecan. Ramazan'la mücadelesi yerde kaldı. Avantaj dedi Yasin Kol. Leroy Fer koşuyu gösterdi Erencan. Yine girdi içeri. Sağ çapraz Erencan vurdu. 2 oldu. Erencan bir kez daha attı. 2-0 oldu. 16. dakika. Erencan bu maça damga vurmayı kafasına koymuş. 2 gol birden geliyor. 16. dakika 2-0 oldu. Emrah havalandırdı içeri. Zor bir top Carlos Mane için. Mane yerde. Gözler maçın hakeminde. Hem orta hakemi hem de yardımcı hakeme baktı Carlos Mane. Kale vuruşunun kullanılması yönünde işaretini verdi Yasin Kol Runarson'a. Kolovetsios. Ardından yükseldi Fatih. Carlos Mane yerde kalıyor. Düdüğü çaldı şimdi. Yasin Kol serbest vuruş. Ramazan. Olivier Kemen. Orta geldi içeri. Göğsüyle yumuşattı. Dönerek vurdu yandan dışarıya attı Mehmet Yam. Uzodima'dan sağ tarafa. Macit Hoseyni uzak mesafe. Hoseyni vurdu, direkten döndü. Müthiş vurdu Macit Hoseyni.
Oğuz Aydın çekti sağına, terse baktı. Buldu Efecan'ı. Efecan aldı topu. Efecan ceza sahası ön çizgisinde. Efecan vurdu. Kaleci Cenk Gönen. Şimdi bir kez daha Oğuz Emrah mücadelesi. Emrah Başsan oynadığı yerden Cardozo. Sağ kanatta Emrah yerde. Cardozo kaleyi düşündü. Son anda Runarsson. Uzandı, kornere çeldi. Emrah Başsan şimdi bıraktı. Macit Hoseyni ortayı yaptı. Savunmadan sekiyor. Ramazan ceza sahası içine gönderdi ama yine Alanyaspor defansı uzaklaştırdı o topu. Şimdi topu aldı Mane. Mane sokuluyor. Carlos Mane'den pas. Tekrar aldı Mane. Mane kaleye gönderdi direkten dışarıya. Carlos Mane. Kolovetsios döndü kalecisine Cenk. Cenk hata yaptı Cenk. Doumbia topu aldı. Girdi içeri. Sol çapraz karşı karşıya. Doumbia çevirdi. 3 oldu. 3 oldu. Corendon Alanyaspor farkı 3'e çıkartıyor. Dakika 65. Cenk Gönen'den çok büyük hata geldi sevgili seyirciler. 65. dakikada skor 3-0 oldu. Ön direğe doğru orta geldi. Bernard Mensah bir korner daha, elle oynama beklentisi var yine Yukatel Kayserispor'da. Miguel Cardozo. Şimdi pas. Ramazan orta geldi içeri. Thiam ceza sahası içi, top ağlarda gol. Bayrak kalktı, offside. Yardımcı hakemin bayrağı havada. Kayserispor golü buldu, top ağlara gitti ama çok kısa sürüyor bu sevinç. Bernard Mensah şimdi ceza sahası için havalandırdı. Yine bırakmadı savunma Efecan. Efecan kaybetti Efecan. Şut uzandı kaleci Runarsson. Top oyunda Emrah pas hatası. Şimdi karşı atak şansı. Balkovec bıraktı sağ tarafa. Kuluris. Yunan oyuncu kontrol etti. Kuluris aldı sağına. Şimdi pas Kuluris'ten. Pedro Pereira geriye çıkarttı. Atak sürüyor. Sola yaklaşık mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. 4-0 oldu. 90+3. Balkovec aldı örümcek ağlarını. Son düdük geliyor Yasin Kol'dan. 3 puanı Kayseri deplasmanında 4 golle alıyor Corendon Alanyaspor. Maçın sonucu Yukatel Kayserispor 0, Corendon Alanyaspor 4.